Borsa ve İslam. Ticaret mi yapıyoruz yoksa kumar mı oynuyoruz? Oyun mu? Hayır. Galiba bir meslek. Nasip mi? Yok, hayır. Tamamen şans olmalı. Merhaba, sizlerle borsada yatırım yaparken yani alım-satım yaparken İslami hassasiyetler açısından dikkat etmemiz gereken noktalara göz atacağız. Sürekli bu iş kumar mı yoksa kazançlar haram mı helal mi ya da burası bir bataklık mı gibi borsaya başlayanların kafalarını karıştıran konulara açıklık getirmeye çalışacağız. Video başlamadan ya da tüm videoyu sonuna kadar izlemeye vakti ya da sabrı olmayanlara peşinen bildirelim: borsada hisse almak, fiyatlar yükselince satmak uygundur ve hiçbir şüphe içermemektedir. Hatta mevcut ticaret hayatından daha helal olabilir. Çünkü borsada rüşvet yok, tüketiciyi aldatmak yok, sözünü tutmak sorumluluğu yok ve en önemlisi kesinlikle yalana yer yok. Ancak bunun dışında bazı işlemler var ki, işte orada işler biraz karışıyor ve borsa harama doğru gidiyor. Hadi bu sorulara birlikte yanıt arayalım. Neden haram, kumar ya da borsa oyunu diye algı var? Yalan yok. Borsa hakkında hepimizin aklında bazı soru işaretleri var, değil mi? Kimileri borsayı kumara benzetiyor, kimileri tamamen yatırım diyor. Peki borsa neden kumar gibi algılanıyor? İşlem hızının yüksek olması. Borsadaki işlemler çoğu zaman hızlıdır. Alım-satım anlık gerçekleşir, saniyeler içinde fiyatlar değişebilir. Bu hız, piyasanın çok hareketli ve belirsiz olduğu ve kumar algısına neden olur. Fakat bilenler için bu karmaşıklık yoktur. Her şey düzenli ve beklendiği gibi hareket ediyordur. Çok alıcı ve satıcılı ortam. Borsada yüzlerce, binlerce, hatta milyonlarca alıcı ve satıcı aynı anda işlem yapıyor. Farklı stratejilere, hedeflere ve karakterlere sahip bu kadar insanın aynı ortamda işlem yapması, fiyatların sürekli dalgalanmasına yol açıyor. Böyle kalabalık ve hareketli bir ortamda ne olacağını tahmin etmek zorlaştıkça, borsa çok inanılmaz belirsiz ve riskli görünüyor. Psikolojik yönetim güçlüğü. Borsada sürekli yükselip düşen fiyatlar, insanların psikolojisini de etkiliyor. Yani burada hisse alıp satarken kazanç kaygısı, korku, açgözlülük gibi duygular devreye giriyor. Hızlı kazanç isteği ve kaybetme korkusu birçok yatırımcının sağlıklı kararlar vermesini zorlaştırabiliyor. Hatta demo borsa hesaplarında başarı oranın yüksek olması dahi bundan kaynaklanıyor. Demo hesaplarında kar zarar riski olmadığından, sadece sistem düşünüldüğünden başarı oranı gerçek işlemlerden daha yüksek. Kaybetmek istenmediğinde ya da daha yüksek kar hedeflendiğinde hatalar artıyor. Tam da bu yüzden borsa insan psikolojisi yönetilemediğinden kumar diye görülüyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bir araba alımı satımında tek bir alıcı ve tek bir satıcı var. Her iki taraf da kendi şartlarını açıkça belirtiyor ve ticaret sonlandırılıyor. Bu durumda alımı satımı yapanlar için karar vermek çok daha kolay ve sakin oluyor.
Psikolojik olarak da kendinizi rahat hissediyorsunuz. Çünkü alım satım bittikten sonra arabanın daha sonraki fiyatı takip edilmiyor. Ancak borsada her şey bu kadar basit değil. İşte bu yüzden borsa çoğu kişi tarafından kumara benzer bir ortam olarak algılanıyor. Bilinçli, ne alacağını, kaç paradan alacağını, nerede satacağını, nerede zarar kes yapacağını belirleyen bir yatırımcı için borsa bir yatırım aracı olarak doğru bir alan olarak ortaya çıkıyor. Önemli olan kendimizi duygusal olarak hazırlamak, sağlıklı bir strateji ile hareket etmek. Bu da çok çalışmak ve piyasa tecrübesi elde etmek ile oluyor. Bundan sonraki bölümler teknik açıdan İslami fıkhına uygunluk açısından borsanın helal mi değil mi konusuna beraber cevap arayalım birlikte. İslam fıkhında ticaretin temel kriterinde, mal ve hizmetlerin satışında ticaretin amacı mal değişimidir. Mal ve hizmetlerin malın bedeli, malın türü, miktarı ve ödeme zamanı baştan belirlenir. Taraflar arasında koşullarda belirsizlik olmaması gerekir. Hangi mal ve hizmeti, hangi fiyattan alındığının ve ne zaman ödeneceğinin belirlenmiş olması gerekir. Faizden kaçınma. Riba. Riba, borç veya ticaret işlemlerinde karşılıksız, haksız kazanç sağlayan her türlü faiz uygulamasıdır. Faiz kelimesi, Arapça kökenli fazla veya artış anlamına gelir. Ekonomik bağlamda ise borç veya ticaret işlemlerinde verilen ana para üzerine eklenen miktarı ifade eder. Bu yüzden faiz hususu finansal yatırım araçlarında dikkat edilmelidir. Çünkü İslam'da faiz, riba, haram olarak kabul edilir. Bakara Suresi 275. ayet. Faiz yiyenler, şeytanın çarptığı kimselerin kalktığı gibi kalkarlar. Bu onların alışveriş de faiz gibidir demelerindendir. Oysa Allah alışverişi helal, faizi ise haram kılmıştır. Ali İmran Suresi 130. ayet. Ey iman edenler! Kat kat artırılmış olarak faiz yemeyin. Allah'tan sakının ki kurtuluşa eresiniz. İslam bazı sektörlerdeki alım-satım faaliyetleri yasaklamıştır. Örneğin alkol, kumar, domuz ürünleri gibi alanlarda faaliyet göstermek İslam'a göre caiz kabul edilmez. Bu yüzden alınan hissenin sahibi olan firmanın iştigal konusu dikkat edilmelidir. Bu konudaki ayet şöyledir. Bakara Suresi 188. ayet. Aranızda mallarınızı haksız yollarla yemeyin. Bildiğiniz halde insanların mallarından bir kısmını günah ile yemek için onları hakimlere aktarmayın. Yüksek riskli, aşırı spekülasyon ya da kumara benzer nitelikteki işlemler de İslam'a göre uygun görülmez. Yüksek kazanç beklentisiyle yapılan aşırı riskli ve plansız işlemler kumara benzer bir yapıya sahiptir. Bu işlemler İslam fıkhına göre doğru görülmez. Duygularla ve tahminlerle alım-satım yapılması uygun değildir. Maide Suresi 90-91. ayetler. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar ve fal okları şeytan işi birer pisliktir.
Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan, içki ve kumarla aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi? Belirsizlikten kaçınmak çok önemlidir. İslam, yüksek belirsizlik içeren ve sonucu tahmin edilemeyen işlemleri de sakıncalı bulur. Yapılan işlemlerde ölçümüz belirli olmalıdır. Yani işleme girerken nerede biteceğini belirlememiz gerekmektedir. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim bir şeyi selem, vadeli satın alma yoluyla satın alırsa, belirli bir ölçü, belirli bir tartı ve belirli bir vadeyle satın alsın. Buhari, Selem, 1. Doğru olan ve doğru olmayan finansal piyasa işlemlerine göz atalım. Hisse senedi alım-satımı, long pozisyon. Kumar değildir. Kazançları helaldir. Hisse alıp satmak, reel bir ticaret anlamına gelir. Hisse senedi bir mal kabul edilir. Fiyatı ve miktarı belirlidir. İslam fıkhının tanımladığı ticaret kriterlerine tam olarak uygundur. Gerçek bir mal, şirket hissesi alınıp satıldığı ve reel bir ekonomik değere dayalı bir yatırım yapıldığı için bu işlemin kumar veya spekülasyon içerdiği söylenemez. Yatırımcı hisseyi aldıktan sonra hissenin performansına göre kar veya zarar eder. Bu da ticari bir risk olarak kabul edilir. Basiretli tacir, önceden temel ve teknik analizlerle belirlediği bir şirketin hissesini kendi belirlediği bir fiyattan alıp ve kendi teknik analizi ya da düşüncesine göre satıp kar ya da zarar etmesi ticari riskleri anlamında İslam fıkhında kabul görülür ve sakıncası yoktur. Şüpheye gerek yoktur. Açığa satış ve short işlemler. Bu işlemde yatırımcı elinde olmayan bir hisseyi ödünç alarak satar. Fiyat düşerse daha düşük fiyattan geri alıp aradaki farktan kâr etmeyi hedefler. İslam fıkhında açığa satış genellikle caiz kabul edilmez. Çünkü yatırımcı elinde bulunmayan bir malı satmaktadır. Bu durum mevcut olmayan malın satışı yasağına aykırıdır. Ayrıca bu işlemler yüksek risk içerir. Fiyatlar yükselirse yatırımcı büyük zarar edebilir. İslam fıkhında bu tür spekülatif ve belirsizlik içeren işlemler maysir yani kumar olarak görülebilir. Sonuç olarak açığa satış ve short işlemler, mülkiyetin elde olmaması ve spekülasyon içerdiği için uygun değildir. Kaldıraçlı işlemler. Kaldıraç, yatırımcının sermayesinden daha büyük pozisyonlar almasına olanak tanır, ancak bu genellikle borçlanarak yapılır ve faiz içerir. Ayrıca kaldıraçlı işlemler aşırı risk içerir ve bu tür işlemler yatırımcıyı hızla zarara sürükleyebilir. Borç ve faiz riski içeren kaldıraçlı işlemler, yüksek belirsizlik ve risk taşıdığı için uygun değildir. Vadeli işlemler bir varlığı belirli bir tarihte ve fiyattan alıp satma anlaşmalarına dayanır. Genellikle fiyatların gelecekteki hareketlerine göre kar elde etme amacıyla yapılır.
İslam fıkhına göre vadeli işlemler yüksek belirsizlik, garar ve spekülasyon içerir. Yatırımcı gelecekteki fiyatları tahmin ederek kâr etmeyi umar. Ancak bu tamamen belirsizdir. Ayrıca vadeli işlemler çoğunlukla fiziki varlığın alım-satımını içermez ve sözleşme fiyat üzerinden yapılır. İslam fıkhında mevcut olmayan bir malın alım-satımı uygun görülmediğinden vadeli işlemler de sakıncalıdır. Opsiyonlar. Opsiyon işlemlerinde yatırımcı, bir varlığı belirli bir prim ödeyerek ve fiyat tahminine yapılan bir sözleşmedir. Yatırımcı tahminine göre kâr eder ya da zarar eder, bu da tamamen belirsizlik içerir. Bu durum kumar, maysir benzeri bir yapı oluşturur ve uygun değildir. Sonuç ve tavsiye. Genel olarak yeni borsa yatırımcısı olmak isteyen bir kişinin aklında ilk soruya cevap aradık ve verdiğimizi düşünüyoruz. Aslında her şey kolay ve belirli fakat biraz tecrübe gerekiyor net karar vermek için. Geldiğimiz nokta itibariyle hisse senedi alımı satımında sakınca olmayıp, diğer türev yatırımlarda İslami düşünce ve kurallarına aykırıdır. Tabii ki her insanın hassasiyet algısı farklı olabilir. Eğer çalışmamızı beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve yorum yazmanızı rica ediyoruz. Bol ve bereketli kazançlar.